Bu gece de hoş geldiniz sevgili izleyicilerim. Şimdi bu geceki açılımımızın konusu kavga ederken, aranız bozukken sizin canınızı yakacak kötü sözler sarf ettiyse bu sözler de ciddi miydi yoksa can acısıyla mı söyledi? Ciddi değil miydi bunlar da? Buna bakacağız. İki deste halinde hazırladım. İlk destede lapis lazuli iksir şişesi, sihirbaz tarotu var. İkinci destede de kaplan gözü ve burada böyle e, Gilded Tarot. Parlak bir tarot destesi. İkisi arasında odaklanıp seçin. Bakalım size söylediği e, kırıcı olan sözlerde ciddi miydi? Yoksa kavganın hararetiyle mi söylenmiş sözlerdi? Biraz duygusal mı davrandı? Hemen cevap bulalım. Ben hemen lapisi seçenlerle başlıyorum. Lapis iksir şişesi ve sihirbaz tarotunu seçenler: kupa üçlüsü ters, tılsım elçisi ters, kader çarkı ters, kılıç beşlisi. E, ciddi değildim diyor. Bu kişi etrafın da çok dolduruşuna gelmiş. Burada yoğun bir böyle boğa, başak, oğlak enerjisi var. Bir de sabit burçlar, yani akrep, e, kova, e, boğa ve aslan olabilir aklınızdaki kişi veya siz. Şimdi burada bu kişi bir maddenin de etkisi altında olabilir. Yani o an çok yenilmiş, içilmiş, hatta çok alkol tüketilmiş olabilir. Ee, ya da üçüncü kişiler, beşinci kişiler yüzünden tartışmış olabilirsiniz. Ben biraz diyor dolduruşa geldim. Biraz böyle duygusal anlamda içimdekileri dökmemem gereken, hatta doğru olmayan duyguları, yani hissetmediğim bazı şeyleri e, ya da öyle düşünmediğim bazı şeyleri, hatta bazen başkalarının fikirlerini de senin önüne dökmüş oldum diyor. Ama burada dikkat edin. Bu kişiyi dolduran arka planda bir insan var. Yani hatta belki birden çok kişi var e, size karşı. Ve bu kişi size ben ilişkiden memnun değilim, ben seni sevmiyorum, senden memnun değilim, sen beni mutlu edemiyorsun ya da sen benim için sadece fiziksel bir şeydin gibi bir şey de söylemiş olabilir. Yani hani e, mutlu olmadığına dair bir şeyler söylemiş. Halbuki sizin onda açtığınız yara onda duygusal boşluğa dahi sebep olmuş. Ve bu boşluk yüzünden belki çok yemek yiyordu, çok alkol alıyordu, işte arkadaşlarına dert yanıyordu. Bu noktada ya bir maddenin etkisi altındayken ya duygusal boşluktan dolayı birilerine bir şey anlatıp size karşı doldurulduktan sonra söylediği, sarf ettiği bazı sözler var.
Şimdi bu kişi zaten espri yeteneği olmayan ağır ve aşırı titiz bir insan ve sizinle kavga ederken narsist yönlerini çok ön plana çıkarmış. Kendini çok ön plana çıkarmış. Ee, sizi aşağılayarak hani sizin üstünüzde egemenlik kurabileceğini, kavgayı kazanan taraf olabileceğini düşünmüş. Bu aranızdaki bir karmadan ya da aranızdaki karmik bir kişiden kaynaklı. Belki karmik bir grup da olabilir. Ailesi, arkadaş grubu vesaire. Ee, ama bunu yaşamanız gerekiyormuş. Çünkü bu karmanın çözülebilmesi gerekiyormuş. Bu kişi sorunlarla başa çıkamadığınızı, hatta ayrılmanız gerektiğini söylemiş olabilir size. Ya da bir daha görüşmeyelim demiş olabilir. Ama ben diyor dediklerimde ciddi değildim. Kesinlikle etrafın dolduruşuna geldim ya da e, kupa üçlüsünün ters gelmesi burada bir madde etkisi olabileceğini de veriyor. Yani belki de zaten açtınız, konuşuyorsunuz, dili sürçüyordu devamlı ya da bir böyle kafası bulanıktı, ne söylediğini bilmiyordu. Bunlara iyi dikkat edin. Eğer böyle bir şey varsa bu aynı zamanda o an alkollü olabileceği ya da bir maddenin tesiri altında olabileceğini de gösterebiliyor. Ama burada e, aranızda olan bu tartışmanın aslında temelinde yine başkalarının attığı iftiralar, dedikodular, ego güç savaşları, işte başkasının etkisi altında kalmak gibi durumlardan da bahsediyor. Yani kavganın temelinde bile başka kişilerle alakalı kavga etmiş ya da bu tartışmayı yaşamış olabilirsiniz. Bilginiz olsun. O yüzden bu kişi bunu ciddi bilerek yapmamış. Hatta biraz sizin üstünüze püskürtülmüş diyebilirim yani. Evet, yine burada, e, biraz, e, balık kartı bize alkolle ilgili bir durumun da olabileceğini veriyor. Yani çok alkollüyken ya da biraz alkol aldığında çok fazla dili çözülen bir insan olabilir. Kızgınlıkla duygularını olduğundan çok farklı anlatmış olabilir. Biraz da çok çocuksu bir insanı veriyor. Yeteri kadar olgun davranamamış ya da çok çocuksu birisinden tavsiye almış olabilir. Çok cahilce davranmış olabilir. Çok toy bir şekilde saçma sapan şeyler söylemiş olabilir. Evet, başarısızlık korkusundan yaptım bütün bunları, ondan söyledim diyor. Ama sizin şöyle bir özelliğiniz var. Siz çok net bir şekilde üçüncü gözü açık bir insansınız ve bu durumun arkasındaki durumları ve kişileri görebiliyorsunuz. Neden olduğunu da anlayabiliyorsunuz. Hatta sezgilerinizle şey demiş olabilirsiniz. Ya bunları o söylemez. Ona bunu söyleten sanki başka kişiler ya da başka bir şey var demiş olabilirsiniz siz.
Evet, burada arkadaş teması çok ön planda. Hatta, e, belki de bu kişinin arkadaş çevresiyle alakalı çok sorunlarınız ve sıkıntılarınız vardı. Belki tartışma da bundan dolayı çıkmıştı. Ve, e, onların belki size karşı oluşu o, o kişiyi size püskürtmelerine neden olmuş olabilir. Bu kişi çok üzüntüyle söylemiş bunları. Kesinlikle kastederek söylememiş. Çok elem içerisinde hatta. Ve asıl mesajı diyor ki sen benimsin diyor. Size de tavsiye kartı olarak diyor ki sezgisel hislerini dinle. Yani sizin bedeniniz zaten direkt mesajlar alıyor. Üçüncü gözünüz zaten direkt mesajlar alıyor ve açık. Ve, e, bu kişinin size hani dürüst bir şekilde bunları söylemediğini, başkalarının etkisi altında kaldığını hissedebiliyorsunuz. Bu hislerinizi dinleyin. Evet, bu kişiden gelen mesaj zaten çok belirsiz olmuş. Yani siz anlayamamışsınız bile neden böyle konuştuğunu ya da ne söylemek istediğini. Bu kişi sizin kalbinizi alacak. Yalnız şöyle bir bö-, üç beş aylık bir ayrılık süreci ya da böyle bir, e, kısa bir ayrılık, bazılarınız için üç gün, bazılarınız için beş aya kadar uzayabilir, geçebilir. Ama bu kişi aslında sizi çok seviyor ve, e, size karşı çok büyük bir fiziksel çekim hissediyor. Yalnız aranızda bir düşman var. Bu engeli aşması lazım. Kadersel bir engel bu. Bu kişi geceleri kendini çok sorguluyor. Hatta doğru olanı yapmadığının farkında, size karşı dürüst olmadığının, e, ve önceliklerini belirliyor hayatta. Hani arkadaşlıkları mı onun için öncelik ya da size karşı olan kişiler mi onun için öncelik ya da size söyledikleriyle dürüst mü davrandı? Gerçekten erdemli de bir insan, kendini çok sorguluyor ve, e, sizin kalbinizi alacak. Yani, e, size gelip kalbini açmak isteyecek, ben sana zaten onları söylemek istememiştim diyecek yani. Evet, dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum ilk deste. Hemen gelelim. Kaplan gözü, Gilded desteği seçenler, Gilded Tarot. Bakalım. Kılıç Prensi ters, değnek üçlüsü, şeytan ters ve araba kartı. Oo, çok iddialı.
Şimdi burada yoğun bir yengeç, oğlak ve kova terazi ikizler enerjisi var. Bu diyor ki ben ne yaptıysam kastederek söyledim ve yaptım. Hatta, e, uzunca bir müddettir aranızda ilişkinin çok hızlı ilerlediğini düşünmüş. Yani aranızdaki iletişim veya ilişki, e, onun umduğundan, hatta istediğinden fazla hızlı ilerliyormuş. Ve bu kişi bunu durdurmak istemiş. Yani bir şekilde hatta size işte şey demiş olabilir, ya ben ayrılmak istiyorum. Ve bunu belki de bir türlü söyleyemiyordu. Ve bu tartışma, aranızdaki bu iletişim kopukluğu ya da zorluk, sıkıntı onun bunu söylemesine vesile olmuş. Yani burada direkt, e, size kasıtlı yapılmış olabilir. Hatta böyle, e, işte kasıtlı şöyle şöyle söyleyeyim de o da yoluna baksın ya da şöyle şöyle yapayım, şöyle şöyle davranayım da, e, o da başkasına gitmek istiyorsa gitsin. Şimdi söylediklerinden sonra utanç duymuş, duymamış değil ama bir, biraz bazı şeyleri kıskançlıktan da yapmış. Çünkü burada bu insan sosyal medya üzerinde ya da sizin çevrenizde birisini çok kıskanıyor. Ve zannediyor ki yani sizin aranızın bozulma sebebi bir başkası. Ya da sizin ona böyle davranma sebebiniz ya da sizin onunla tartışma sebebiniz aslında bir başkasına güvenmeniz. O yüzden hani sizi küçümsemiş olabilir, ahlaki değerlerle çatışan davranışları olmuş olabilir. İşte, e, sonrasında utanç duymuş. Yani hani bir pişmanlık var mı derseniz, hatta böyle bir, e, bazılarınız için Temmuz ayında falan böyle bir çok pişman da olabilir bu insan. Ama aslında yaptığı şey kasıtlıymış. Hani siz affeder misiniz artık bilmiyorum. Çünkü bazı şeyleri gerçekten hissederek, içinden gelerek, kırmak için, hatta özgüveninizi düşürmek için özellikle söylemiş. Ee, sizin yani böyle gitmenizi istemiş kasıtlı bir şekilde. Gitsin, başkasına gidiyorsa gitsin ya da işte güvendiği biri bir şey mi var? Hadi gitsin, kendine mi çok güveniyor? Hadi gitsin. Hani yol vereyim enerjisi var burada. Yol vereyim ona. Yani yol vermek için konuşmuş gerçekten size. Ve, e, aslında sizinle gurur duyması gereken yerde gitmiş ya da bir gelecek hayal etmesi, hayal kurmaya başlaması gereken yerde gitmiş. Demiş ki aa biz ilerliyoruz, dur ben bunu bir durdurayım. Yani bu, bu biraz kasıtlı yapılmış. Kör kör parmağın gözüne bazı şeyleri söylemiş. Ee, bu kişinin birazcık hayatı şey, yani böyle çok uzun birliktelikler istemiyor. Genelde aşksız, e, kısa, cinsellik temalı birlikler, birliktelikler yaşıyor. O yüzden siz bu kişiye birazcık şey gelmişsiniz. Hani ben buna yol vereyim demek istemiş size. Gerçekten fazla gelmiş olabilirsiniz.
Ve, e, bu bencilliğini, gururunu, kibrini yenmek istiyor ama yenemiyor. Yani gerçekten de kendi içinde belki de sizin ona söyledikleriniz bir aydınlanma başlatmış. Belki de siz de çok kötü karşılık verdiniz bu kişinin konuşmasına. Bir aydınlanmaya sebep olmuş olabilirsiniz. Yani demiş olabilirsiniz ki sen de çok gururlusun, çok kibirlisin, çok şöyle bir insansın. İşte şeytan gibi bir enerjin var. Ee, bunlar onun hani kendinin farkına varmasını sağlamış. Ama bu kişi yine de sizinle ayrılmak, boşanmak, işte, e, bağlantıyı kesmek, iletişimi koparmak istemiş. Ve bu söylediklerini o kasıtla yapmış. Yani bitsin, aramızdaki her şey bitsin, e, gitsin, o da gitsin, ben de yoluma gideyim enerjisiyle yapmış. Ve hatta bazılarınız için maalesef, e, bir başka kişiye gitmiş olabilir o da. Yani araba kartının gelmesi onun da belki de artık bir başka kişiye doğru yol aldığını söyler. E, haklı çıkmayı çok seven bir insan. Öncelikle onu söyleyeyim. Yani ben haklıydım demek için siz onu bırakmadan o size hani hakaret edip ya da işte kötü konuşup ben onu bırakan taraf olmalıyım deyip gitmiş olabilir. Yani böyle hani yarışan tipler olur ya, bu demiş ki bir inç bir inç önce ben yapacağım, önce ben, önce ben. Hani ilk ben, ilk lafı ben söyleyeceğim, noktayı ben koyacağım, giden olacaksa da ilk giden ben olacağım. Onun için yapmış ve, e, kasıtlı söylemiş maalesef söylediklerini. Yani hani burada, e, kullanılmaması gereken kelimeleri kullanmış. Hani Pandora'nın kutusunu açmış, gerçekten içi kapalı bir kitap gibiymiş ve içindekileri dışa dökmüş. Bakın burada kitabın üstünde anahtar var. Yani kilit var. Ee, buraya da anahtar kartı geldi. Yani aslında içinde birikmiş öfkeyi, hisleri o an kusmuş. Ve bu, e, onun içindeki gerçek aslında. Yani, e, sahte bir şey yok size söylediklerinde. Bazı gerçekleri hatta acı verici olarak duymuş olabilirsiniz onun ağzından. Ee, ve aslında işaretler seni uyarıyordu diyor. Yani bu kişi size daha önce de böyle, e, belli etmiş olabilir. Yani bu yönde, e, belki çok ağır konuşacağını, belki daha önce de işte küfürlü konuşuyordu, kabaydı, sertti ya da soğuk bir tavrı vardı. Aslında bu işaretlerle biz seni uyarıyorduk diyor melekler. Yani hani senin bunu öngörebilmen lazımdı diyor. Ve, e, bu kişi aslında bu konuşmayı size işaret olarak da yapmış. Yani benden uzaklaş, benden uzak dur, sen yoluna git şeklinde.
Evet, ben diyor çok özgür ruhluyum diyor. Yani hani asıl tema bu burada. Hatta size ben senden sıkıldım, beni bağlama, işte, e, sürekli aynı şeyi yapıyorsun, ben daralıyorum, bunalıyorum falan gibi bir şeyler söylemiş olabilir. Bu kişiyle siz bayağı bir hani, e, nazara gelmiş olabilirsiniz. Bu kişi ya da siz dış görünüş olarak çok yakışıklı, çok güzel olabilirsiniz. Ve, e, bu kişinin biraz yıldızı düşük bir insan. Çok negatif enerjiyi üstüne çeken birisi. Evet, bu, bu insan hatta böyle size bu hakaretleri edip ya da böyle kötü konuşup sizi aşağı çekmek, bir oyun oynamak istemiş. Yani hani siz birine gidecekseniz de gidemeyin. Siz kalın ortada, o gitsin vesaire. Ya da sizin için işte bu ilişkinin sonu yıkım olsun. Çok uzun zaman kendinizi toparlayamayın. Hani bir cehennemin kapılarından girin istemiş. E, çünkü sizin de onunla oyun oynadığınızı düşünmüş olabilir. Size mesajı kendi yolunu keşfet dedi ve meleklerin size tavsiyesi bu kişiyi bırakmanız yönünde. Eğer bu kişi artık size veya amacınıza hizmet etmiyorsa bu kişiyi bırakmak için baş melek Mikail ile çalışabilirsiniz diyor. Bırakma çalışmaları yapabilirsiniz bu desteği seçtiyseniz. Evet, bu kişi gerçekten hani, e, çok fazla çapkın ya da flörtöz bir insan olabilir ve yaz aylarından beri siz çok tahammül etmiş olabilirsiniz. E, çünkü ruhsal bağlantı olduğunu düşünüyor olabilirsiniz ama burada şunu sorgula diyor. Emeklerinin karşılığını alabiliyor musun? Çünkü yaz aylarından beri özellikle emek veriyorsanız sonbaharda falan artık aranızda bazı gelişmeler olması gerekiyordu. Ve bu kişi aslında ektiğini biçmiş. Yani herhangi bir gelişme olmadıysa sanki sizden kötü sözler duymaya başlamış ve sinirlenmeye başlamış. Aslında o onun kendi ektiği tohumlarmış yani. O duydukları sizden. Burada bazılarınız şunu da düşünüyor olabilir. Bizim aramızda ruhsal bağlantı var diyor da olabilirsiniz. Evet, burada aslında, e, aranızda yine bir arkadaş teması olabilir. Yani sizi belki, siz belki en yakın arkadaşınıza anlatıyorsunuz durumu ya da o en yakın arkadaşına anlatıyor ve bir kişi burada bir kişiyi dolduruyor olabilir. Bu da mümkün. Ee, ama aslında şöyle bir durum var. Bu kişi birlikte mutlu olabileceğinize inanmıyor. Ya da ayrılınca daha mutlu olabileceğinizi düşünüyor ve bunu sizin korumak adına da yapıyor olabilir. Yani benden uzaklaşsın gitsin, hayatına baksın, ben ona uygun bir insan değilim diyor olabilir.
Ee, bu kişiyle ilgili şöyle bir durum verdi hatta. Ayrılmak istiyorsa bir arkadaşıyla dertleşmiş olabilir ve burada bu arkadaşı bu kişiye böyle bir plan hazırlamış. Hatta böyle işte böyle bir planı anlatmış olabilir ve bu kişi de aa tamam o zaman öyle yapalım demiş olabilir. Yani hani, e, size bunları söyleyecek dürüst bir şekilde ki siz de ayrılmak isteyin. Yani bu böyle bir, e, sanki sizi ayrılmaya getirmek, sizi ayrılmaya hazırlamak gibi bir şey olmuş. Ayrılığa hazırlamak. Evet, dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. İyi geceler diliyorum.